Yerden devam edelim. En son elektroskopa bakmıştık. Daha doğrusu kalmıştık. Elektroskop içinde metal bir topuz, yalıtkan ayaklarımız vardı. Bu tip e, ya da bu soru tiplerinde şunu söyleyebilirim. Elektroskopun yaprakları açılır mı, kapanır mı gibi yorumlar yapmıştık ama çok sınav sisteminde karşımıza çıkmadı maalesef. İyi de sorular var ama bunu çok fazla tercih etmiyorlar. Burada değineceğim tek nokta var. Etkiyle elektriklenme gerçekleştirebilirsek elektroskopta topuzuyla yaprakların farklı cins yükle yüklenme şansı var. Etki altındayken topuz ve yaprakların farklı bir cins yük ile yüklenme şansı olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tabii dokundurma elektriklenme burada da söz konusu. Burada da şöyle bir yorum yapalım. Elektroskopun mevcut yükü artıysa ve dokundurma sürecinde eksi yüklü hale geliyorsa yaprakların önce tamamen kapanıp sonra tekrardan açılma ihtimali var. Bunu elektroskopa sürekli yaklaştırma yaparak zıt cins olacak yine. Örneğin eksi bir elektroskopa artı yüklü bir cisim sürekli yaklaştırılarak da önce kapanıp sonra tekrar açılma yapılabilir. E yine zıt cins dokundurmada da önce kapanıp sonra tekrar açılma yapılabilir. Ama asla önce açılıp sonra kapanma gibi bir durum söz konusu değil. Bu son verdiğim cümle elektroskopta gerçekleşmiyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Elektrik akımının temellerini konuştuk aslında. Eksi yükün hareketi burada elektrik akımını ortaya çıkar diyordu. Ve biz elektrik akımını yorumlarken birim zamanla geçen yük miktarı olarak değerlendirmiştik. Burada da yüklerin hareketini e, incelemiş oluyoruz aslında. Yalıtkan malzemelerin kullanıldığı, yani elektron hareketine izin vermeyen iletken malzemelerin kullanıldığı süreçler söz konusu. Bu tarz üstü açılmış dairesel bir yapıdan yük sarkıtıldığında özellikle dokundurma söz konusuysa, şöyle içeriden dokundurma söz konusuysa içerideki cismin nötr cisme döndüğünü söyleyeceğiz. Her zaman mı? Evet, her zaman. İçerideki her zaman nötrdür, dışarıdaki yüklüdür. Mesela şu dışarıdaki yüklü, içerideki nötr olarak kalacaktı burada dokundurma sağ- sağladığımızda. Faraday kafesini hatırlatalım. Ee, bir uçağın yıldırım düşmesi sonucunda içindeki insanlar elektrik akımına kapılmaz. Faraday kafesi vardır burada. Bir e, otobüs durağı Faraday kafesi olarak düşünülebilir. E, aslında içeride nötr bir ortam var. Elektronların hareketi söz konusu değil. İçerideki kişi elektrik çarpmıyordur. Bu içerideki ortamın e, yüksüz olması elektrik alanının sıfır olduğu anlamına da geliyordu. Ve içerideki bu ortam Faraday kafesi ismini almıştı. Bu sayede elektrik çarpmalarından kurtulabiliyoruz açıkçası. Bir arabaya yıldırım düştüğünde hiçbir şekilde panik yapmanıza gerek yok. Yine Faraday kafesi gibi davrandığı için herhangi bir elektrik çarpması söz konusu olmaz.
Topraklama sistemin cismin nötr hale gelmesiydi. Bütünüyle nötr hale gelmesiydi topraklama olayı. Ve tabii ki artının eksiği çektiği, eksinin eksiği ittiği bir Coulomb kuvvetinden de bahsedelim. Elektrostatik bir kuvvettir bu. Bu kuvvette kütle çekim kuvveti formüle çok benzer. Bakın şu formüle çok benzer. Orada G evrensel yerçekim sabiti vardı. M bir çarpı M iki bölü D kareydi. Burada K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare şeklinde bir kuvvet formülümüz var. Manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet ve kütle çekim kuvveti birbirine çok benzerlik gösteriyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Ee, üçü de aslında mesafenin karesiyle ters orantılı ve üçü de yüklerin çarpımı, kütlelerin çarpımı ya da e, mıknatıslık özelliği kazandırdığımız değerlerin çarpımıyla doğru orantılıydı. Bu genelde mıknatıslarda kütle olarak da algılanabilir, kutup şiddeti olarak düşünülebilir. Bunların çarpımıyla doğru orantılı, yüklerin çarpımıyla doğru orantılı diyebiliriz. Aradaki mesafenin her zaman karesiyle ters orantılı ve bu üçlü elektriksel kuvvet, manyetik kuvvet ya da kütle çekim üçü de etki tepki kuvvet çiftine çok uygun durumlar oluşturuyor. Bunu da ifade etmiş olalım bu kısım için. Akabinde elektrik alanımız var. Elektrik alanımız e, artıdan eksiye doğru yönü olan vektörel bir büyüklüktür. Elektrik alanımız her zaman artıdan eksiye doğru yön sahibi ve burada biz K çarpı Q bölü D karelik bir formülle yorum yapıyoruz. Bir üstteki Coulomb kuvveti formülündeki yüklerden birini artı bir aldığınızda bu şekilde bir elektrik alan denklemine dönüştürebilirsiniz süreci. Burada elektrik alanı da vektör olarak ifade ettik. Bakın şu görsel önemli. Her zaman için artıdan çıkacak, eksiye doğru gelecek yorumları yapılabilir elektrik alanımız adına. Bakın şu da yine şekilde artıdan çıkmış, eksiye gelmiş elektrik alan yönümü belirlerken bu ifade dikkat edeceğim. Evet, yüklü parçacıkların birim zamandaki geçişleri, birim zamanda geçen yük miktarı bize elektrik akımını vermekteydi. Elektrik akımını biz I sembolüyle gösteriyorduk ve bunu Q bölü T olarak yorumluyorduk. I eşittir Q bölü T ile bu yorumu gerçekleştirebiliyorduk açıkçası. Burada tabii elektrik akımı oluşurken bunu biz bir potansiyel eşitliğine dönüştürebiliriz. Yani potansiyel farkların eşitlenmesi için yük akışının gerçekleştiği ifade edilebilir. Potansiyel farkların eşitlenmesi adına böyle bir durum söz konusu. Bu ısı sıcaklıkta ısıl dengeye gelmek için son sıcaklığın eşitlenmesi için de ısı akışının gerçekleşmesine benzetilebilir.
Ya da şu X Y tanklarındaki su seviyelerinin eşitlenmesi için akan sıvıya benzetilebilir. Hepsi bir denge hali oluşturuyor ve potansiyellerin eşitlenmesi için de yine biz bir yük akışına ihtiyaç duyuyoruz. Yani bir pilde artı eksi kutuplarında bir potansiyel fark var aslında ve bu potansiyel fark kendini eşitlemeye çalışırken bir akım ortaya çıkartır. Biz bu akımı kullanırız. Öyle söyleyelim. Bu akımı kullanırız ve bu akım sayesinde lambaları yakarız diyelim. Böyle bir farka ihtiyacımız var. Yani bakın beş volt iki volt arasında böyle bir voltaj eşitleninceye kadar, gerilim eşitleninceye kadar akım meydana geliyor. Arttan çıkıyor akım her zaman eksiye doğru geliyor ve buradaki lambanın yanması sağlanacak. Kağıt üzerinde bazı devre elemanların gösterimi söz konusu burada. Özellikle e, bu noktada dirence dikkat edeceğiz. Ki akıma karşı gösterilen zorluktu direncimiz. Ve Rho çarpı L bölü S dediğimiz bir denkleme sahipti. Hemen şurada ifade edeyim. Bu denklem şunu gösteriyor. Öz dirençle doğru orantılı, boyla doğru orantılı, kesit alanı ile ters orantılı bir direnç büyüklüğünden bahsedebiliriz açıkçası. Peki öz direnç neye bağlı hocam? O maddeden maddeye değişir. Şimdi bu üçlünün yanına bir de sıcaklığı katalım biz. Sıcaklık arttıkça yine maddenin direncinde bir artış meydana gelir diyebiliriz. Sıcaklık arttıkça madde direncinde bir artış meydana gelir yorumunu yapabiliriz. Evet, burada bazen yorumlar geliyor tabii bizim sınav sistemimize de. İşte boyunu uzattık, kesit alanını arttırdık, öz direnci değiştirdik, direnç ne olur ya da eşit olması için ne yapmamız gerekebilir e, şeklinde sorular var. Tamamen burada bu matematiksel değerlendirmeleri yapacağız. Boyu uzatacağız. Yere gelecek alanı arttıracağız. Bu şekilde farklılıklar direncin eşitlenmesine vesile olacaktır. üç tane data var. Sıcakla birlikte dört data direnci etkileyecek unsurlardır. Ve biz bir devre kurduğumuzda şurada olduğu gibi bu devrede biz artık elektrik akımını konuşuyorsak bir Ohm yasasından bahsediyoruz demektir. Ohm yasası neydi peki hocam? V I R en kısa haliyle. V I R dediğimiz ifade gerilim eşittir akım çarpı direnç demek. V I R ifadesiyle Ohm yasasını kullanarak devre akımları tespit edilebilir. Tabii onun öncesinde dirençleri de konuşmamızda fayda var. Dirençlerin seri bağlanması sırasında toplama yapıyorduk. Paralel bağlıysa çarpımları bölü toplamları yapılarak R eş dediğimiz dirence uzanıyorduk. Hemen şurada gösterelim onları da. Dirençlerimizdeki hesaplarda seride bu şekilde R bir artı R iki artı R üç yapıyoruz. Paralelde ise ya bir bölü R eş olarak başlayabilirsiniz ya da çarpımları bölü toplamları yaparak paralel dirençleri R eşe indirgeyebilirsiniz açıkçası.
Bunun yanında burada kısa devre özellikleri vardı. Kısa devre direncin, daha doğrusu akımın dirençsiz yolu tercih etmesi diyelim. Akımın dirençsiz yolu tercih etmesi kısa devre olarak ifade ediliyordu. Ortamda böyle ekstra bir yol varsa hiç akım lambaya uğramaz. Bakın şuradan gelir, arttan çıkar. Bu tarafa hiç gitmez. Şurada dirençsiz yol buldum ben der. Bu yolu tamamlayayım, devreyi bitireyim ister. İşte bu devrelerde lamba yanmaz. Buna biz kısa devre diyoruz. Harflendirme metodu ile bunu da çıkartabilirsiniz. Yani buraya bir e, X harfi verelim. Diğer tarafa Y harfi verelim. Bu harfleri dolandırdığımızda e, eğer bu sistem aynı harfe e, kavuşabiliyorsa, bakın X buraya gelebiliyor. E, bunun dışında X'i yukarıdan dolandırdığımızda şöyle şu noktaya, buradan bu noktaya, buradan bu noktaya geldiğinde aynı harf arasında kalırsa da kısa devre diyebilirsiniz. Yani harflendirme yapıyorsak aynı harf arasında kalırsa kısa devre ya da akımın dirençsiz yolu tercih etmesi yine kısa devre olarak ifade edilebilir. Voltmetre devreye paralel bağlanıyordu. Gerilimi ölçmek için kullanılıyordu. Ampermetre devreye seri bağlanıyordu. Akım ölçmek için kullandığımız bir ölçüm aletiydi. Reosta vardı. Reosta ekranda görüldüğü gibi ayarlı direnç demektir. Direnci ayarlamak için kullanıyoruz. Ve sağa sola çekerek direnç büyüklüğünde değişimler meydana getirerek bu sistemde biz akım değişimi elde ederek lamba parlaklığında değişimler gözlemleyebiliriz açıkçası. Devamında üreteçlerimizin seri bağlanması var. Üreteçleri seri bağladığımızda düz bağlı ise ne demek bu? Artı eksi artı eksi artı eksi sürekli aynı cümleyi kuruyorsak bu düz bağlıdır ve bunları topluyoruz. Artı eksi eksi artı gibi farklı bir ilerleme söz konusuysa o zaman bunları birbirinden çıkartıyoruz. Paralel bağlıysa hiç ellemiyoruz. Paralel bağlı iç direnci sıfır olan üreteçlerde bir tanesi alınır sadece işleme. Sadece bir tanesini yazarak Ohm yasası uygulayabilirsiniz. Herhangi bir toplama çıkarma yapmıyoruz. Paralel bağlı olduğu takdirde. Elektriksel güce baktığımızda ki mekanik gücü konuşmuştuk. Burada da I kare çarpı R'dir tam olarak karşılığı. Bunun farklı varyasyonları da var. Yani I kare çarpı R dışında işte V kare bölü R de yapabilirsiniz. İşte V çarpı I de yapabilirsiniz. üç tane varyasyonu var. Bunu biz V dediğimiz Ohm yasasından değiştire değiştire yazabiliriz açıkçası. Burada güç şöyle bir önem arz ediyordu. Gücü fazla olan lambanın parlaklığı fazlaydı. Yani biz parlaklık sorularını ki çok fazla soruyorlar. Parlaklık sorularını Özellikle güçten cevaplayacağız. Burada kısa bir teknik var. Eğer özdeşse lambalar, R'ler aynıysa sadece gerilimlere bakarak gerilimi fazla olanın parlaklığı fazladır, gücü fazladır yorumunu yapabilirsiniz. Yani devrede gerilimleri dağıtarak en çok gerilime sahip olanın daha parlak olduğunu söyleyerek yorumlar gerçekleştirebilirsiniz açıkçası. Bu bağlamda gücü parlaklıkla ikiz kardeş olarak düşünmeniz gerekecek. Bir de elektriksel enerji vardı. Evlerimize kullandığımız elektronik cihazlardan kaynaklı. Bu da güç çarpı zaman. Biz bu kavramı kilowatt saat cinsinden ifade ettiğimiz takdirde ve bir kilowatt saatin atıyorum üç T L olduğu bir ortamda ne kadar kilowatt saat tüketirsek bir günde ya da çarpı otuzda bir ayda toplam aylık tüketimi onun kilowatt saat cinsinden karşılığı olan T L ile çarptığımızda sistemdeki mevcut rakama ulaşmış olacağız. Ee, gelecek faturayı az çok tahmin edebilirsiniz bu noktada. Ee, her alet tabii farklı bir güç ile çalışır. Kullanım süresine göre de tükettiği enerji miktarı farklılıklar gösterir. Bu bağlamda da e, eve yansıyan fatura o aletlerden kaynaklı olarak da değişim göstermektedir açıkçası. Bazen evlerimizde buzdolabı dışında derin dondurucular da var. Onlar ekstradan tüketim yaptığı için daha yüksek faturalar gelebilir yani. Bunu ifade etmek istedim. Lamba parlaklığı biraz önce konuştuk. Güce bağlayacağız. Eğer özdeşse gerilime bağlayacağız. Gerilimi fazla olanın parlaklığının fazla olduğu yorumlarını yapacağız açıkçası. Bu noktada güç değerlendirmesi ya da parlaklık değerlendirmesi yaparken. Manyetizmaya ufaktan bir girelim. Bunu daha kapsamlı versiyonu konuşacağız ama demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren cisimleri biz mıknatıs adını veriyoruz. Ve N S kutupları artı eksi gibi düşünülebilir. Birbirini çeker. N N kutupları birbirini, S S kutupları birbirini iter. Tıpkı artı artı ve eksi eksi de olduğu gibi. Bunların etrafında N'den S'e doğru bir manyetik alan yönü vardır. Elektrik alanı artı eksiye demiştik. Burada da N'den S'e doğru bir manyetik alan var. Yani N'i artı S'i eksi gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir benzerlik var açıkçası. Ve manyetik alan vektör yönlerini bu şekilde gösterilebilir. Bu arada dışarıda N'den S'e, içeride S'ten N'e tam bir daire yapmanız lazım. Dışarıda N'den S'e, içeride S'ten N'e şeklinde bir manyetik alandan bahsedebiliriz. Yine dünyanın da bir manyetik alanı vardır. Hatta yön bulmak için pusula bu şekilde çalışır. Dünyanın manyetik alanına göre saparak kuzeyi güneyi bizlere gösterme şansı olacak açıkçası. Burada yine bir demir sorusu geldiğinde demiri N kutbu da S kutbu da çeker. Bunu unutmuyoruz. İki kutup da demire çekme özelliği gösterir açıkçası. Bu noktada E, N'in çektiğini S itmez yani. İkisinin de çekim gösterdiğini söyleyeceğiz. Üzerinden I akımı geçen tel de etrafında bir manyetik alan oluşturuyordu. Hatta K çarpı iki I bölü D formülüyle biz bunu yorumluyorduk. Akım artarsa manyetik alan artıyordu. D mesafesi dik mesafe artarsa manyetik alan azalıyordu. Sağ el kuralına göre ortamdaki manyetik alanı konuşabiliyorduk. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alanı gösteriyordu. Bu şekilde döndürdüğünüzde o telin etrafındaki manyetik alanın dolanım yönünü tespit edebiliyorduk açıkçası. Bu elektromıknatıs dediğimiz bobin içinde geçerli bir bilgiydi. Bobinde tabii sağ el kuralı tam tersiydi. Dört parmak akım, baş parmak manyetik alandı. Şu ekranda görüldüğü gibi artıdan çıkan akım yukarı yukarı dolandığı için dört parmağı yukarı tuttuğunuzda baş parmak sola doğru bakacak ve şu şekilde manyetik alanın bu bobinden soldan çıkıp dönüp sağ tarafa S'e geldiğini konuşacağız. N buradaki manyetik alanın çıktığı kısımdır. S de manyetik alanın geldiği kısımdır diyebiliriz ve e, elektromıknatısı da bu şekilde yorumlayabiliriz. Birçok kullanım alanı var. Elektrik e, ölçü aletlerinde, maglev trenlerinde, kapı zillerinde, hoparlör sistemleri, mikrofonlarda, elektrik motorlarında bu tarz manyetik etkilerden faydalanıyoruz. Özellikle maglev trenleri çok hızlıdır. E, Japonya'da bulunan ve bu hızlı trenler bu manyetik etki sayesinde e, kullanılır açıkçası. Yine dünyamızın etrafındaki manyetik alandan bahsetmiştik. E, radyasyon dediğimiz e, yüksek enerjiden, zararlı radyasyondan bizleri koruyor. Bir kalkan görevi görüyor açıkçası. E, ve yine canlıların yön bulmasını sağlar. E, yine insanoğlu da bir pusula geliştirerek yön bulma işlemini gerçekleştirir diyebiliriz.